Merhabalar, ben Ali Fuat Aydın, görsel sanatlar öğretmeniyim ve az gören çocuklarla görsel algı üzerine çalışmalar yapmaktayım. Eğitimci videolarımızda siz değerli arkadaşlarımıza az gören çocukların ışık seviyesinden başlayarak ilerleyen safhalarla görsel algılarının nasıl geliştiğini ve ne tür çalışmalar yapılabileceğini anlatmak istiyorum. Öncelikle ışık seviyesinde olan bir e, çocuğun e, hangi aşamalardan e, geçtiğini e, anlatacağım ve temel seviyeden e, başlayacağım. Tabii ki bütün çocuklarımız aynı seviyede değil, farklı görme e, derecelerine ve görme seviyelerine sahipler. Bazı çocuklar nesne görebilirken bazı çocuklar sadece ışık algısına e, sahipler. Sizlere e, bunları çeşitli görsellerle anlatmak istiyorum ve bazı materyallerde bizim burada eğitimde kullandığımız e, materyaller. Bunlar çeşitlendirilebilir. E, kendi materyallerinizi üretebilirsiniz ve burada çocuk, özellikle her bir çocuk kendisi oldukça e, belirleyicidir. Ona özgü e, eğitim materyalleri üretilebilir. Şimdi izninizle ekran paylaşımımı açayım. Burada yanıp sönen bir ışık görüyoruz. Bu yanıp sönen ışık beynin görme merkezine en yoğun gönderebileceğimiz e, ışık aslında. Sabit bir ışık değil e, farkındaysanız. E, karanlık ve aydınlık arasında çok kısa sürelerde geçiş yapıyoruz. Bir çocuğun temel ışık algısı olup olmadığını genellikle bu tür fenerleri ya da ekran ışıklarını kullanarak e, anlayabiliriz. Çocuk bu ışığa e, odaklanabiliyorsa ya da sağdan soldan herhangi bir taraftan gösterdiğimizde e, dönüp e, bakabiliyorsa, başını ya da gözlerini çevirebiliyorsa temel bir ışık algısına e, sahip olduğumuz anlamına gelir. Biz genellikle temel ışık seviyesindeki e, çocuklara e, karanlık bir ortamda e, fenerlerde ya da ekran yardımıyla e, bu ışıkları e, gösteriyoruz ve bir reaksiyon aldığımızda e, görme sahibi olduğumuzu e, rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu çalışmaları uzun süre e, devam ettiriyoruz çünkü e, genelde çocukların tepkileri oldukça kısa süreli oluyor. Fark etmek ve daha sonra başını eğmek ya da çevirmek e, gibi bir tepki gösterebiliyorlar. Ancak bu e, okul ortamında, ders ortamında ve evde ailelerin e, de katılımıyla bir süre bu çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü aslında biz bu ışıklarla e, bir takip çalışması yapıyoruz, uzanık yakalama çalışması yapıyoruz. Bir oyuncakla beraber e, ışığı çocuğa gösterdiğimizde onun e, elini uzatarak e, bunu almasını e, çocuktan bekliyoruz. E, çünkü e, önemli olan burada e, beynin görme merkezine yoğun bir şekilde ışık e, göndermek. En başta çocuk pasif bir izleyiciyken daha sonra katılım e, bekliyoruz. Ses yardımı e, kullanabiliyoruz burada. Çünkü çocuklarımız sese e, sizler de biliyorsunuz çok fazla duyarlılar. Ancak biz görmeyi ön plana almaya çalışıyoruz ve sesi bir yardımcı araç olarak her zaman kullanıyoruz.
İlerledikçe daha sonrasında bir sonraki videoda yine ışığımız var. Ancak bu ışık fark ettiyseniz diğerine göre daha e, sık aralıklarla değil, daha seyrek aralıklarla e, yanıp sönüyor. Daha önceki yoğun ışığa tepki veren, e, onu takip edebilen, uzanıp e, dokunabilen e, çocuğumuz burada daha az uyaranla e, aynı tepkileri e, verebiliyor olmasını e, bekliyoruz ve yavaş yavaş karanlık ve aydınlık e, ayrımını e, yapıyoruz. Işık, görmek e, bir işimize yarıyor. Uzandığımızda dokunabiliyoruz ya da onun yardımıyla bir oyuncak e, bulabiliyoruz. Burada hep basitten karmaşığa, kolay olandan zor olana şeklinde bir e, yol izliyoruz. Üçüncü videomuz, bunlar sesli aynı zamanda ama ben sessiz e, göstereceğim. Üçüncü videomuz ortadan gelen, daha sonra sağdan ve soldan e, gelen bir e, ışık. Tıpkı küçük fenerlerle yaptığımız gibi sağdan, ortadan, soldan, yukarıdan ve aşağıdan e, bunu uyguluyoruz. Bu genelde özellikle bu çalışma bizim büyük ekranda çocuklara e, gösterdiğimiz izleme e, çalışmalarından birisi. Karanlık alan daha fazla, ışık giderek azalıyor fark ettiğiniz gibi. Burada karanlık alanımız daha fazla, takip edilebilecek e, ortadaki e, nesnemiz diyelim, e, dijital e, nesnemiz e, daha küçük e, ve hareketli. Burada önemli olan e, çocuğun geniş ekranda bir takip çalışması yapabilmesi. Süremiz ne kadar uzun olursa o kadar iyi. E, en baştaki yoğun e, ışık gibi değil, çocuğun daha çok çaba sarf etmesini e, gerektiriyor ve daha uzun izleme süresi e, yapmak burada amacımız. Gittikçe e, daha az uyaranla çocuktan daha çok e, katılım bekliyoruz. Yine siyah ekran, yine karanlıktayız. E, öyle düşünelim. Daha sonra aydınlıktaki çalışmalara da e, yer vereceğiz. Birden fazla nesnemiz var. Kayboluyorlar, geliyorlar, gidiyorlar. Birinden diğerine atlama yapabilmek, yani birden fazla e, objeyi e, kadrajımıza alabilmek burada önemli. Özellikle evet, az önceki yıldızda olduğu gibi bir takip çalışmasında burada çocuktan e, bekliyoruz. Yer yer müzik kullanabiliriz. E, genelde videolarımız e, müzikli ama dinleme e, ve e, görsel takibi bırakma tehlikesini her zaman taşıyor. Bunun için tetikte olmamız gerekiyor. Evet, burada da Burada da artık e, hareketli ya da e, sesli değil, artık e, öğrencimizin herhangi bir görsele odaklanabildiğini e, varsayalım. E, gerekli aşamaları geçirdik. Tabii bunlar e, haftalar, aylar süren e, eğitimler. Özellikle e, özel eğitimci e, arkadaşlar e, bilirler. E, çalışmalar hep uzundur, e, hep e, zaman alır ve öğrenciden öğrenciye, çocuktan çocuğa, görme derecesine göre, e, bilişsel e, becerilerine göre ve yaşına göre katılım seviyeleri hep değişecek şekilde e, devam eder ve e, her zaman her zaman az gören eğitiminde e, öğrenci odaklı olmak zorundayız. E, genel geçer bir şablonumuz var şurada e, anlattığım gibi basitten e, karmaşığa doğru. Ancak her öğrencinin hızı, öğrenme biçimi ve özellikle görme biçimi birbirinden farklı olduğu için her zaman öğrenci odaklı olmak e, zorundayız. Herhangi bir çalışmanın bir hafta, iki hafta gibi ya da bir iki ay gibi e, kesin e, süreleri ve e, kısıtları e, yoktur. Çocuk belirleyicidir, görme e, belirleyicidir e, burada. Çünkü her çocuğun e, görme miktarı, görme oranı e, ve görme biçimi farklı olduğu gibi öğrenme hızı da farklı e, ve ilgi alanları da farklı e, olabiliyor. Burada siyah ekranın içinde yine e, beyaz bir e, noktamız var ya da e, bir alanımız var. Alanın ne olduğu, şeklinin ne olduğu şu an için e, önemli değil. Biz yine e, akıllı tahtada özellikle çok e, çalışıyoruz. E, bunu Paint gibi basit bir e, programda boyayarak, yani dokunduğumuzda bu e, parlak dairesel alanı yok edecek şekilde işte balon patlatma e, oyunları oynuyoruz. Ve bütün bu çalışmaları her zaman tabii ki oyunlaştırmak e, zorundayız. Burada e, beklediğimiz şey e, hareket yok, e, ses yok, gayet sade bir e, görsel. Çocuğun bunu arama yaparak bulması ve el göz koordinasyonu sağlayarak ona dokunabilmesi. Bu temel ve çok e, önemli bir şey. Daha sonra e, bu biraz daha zor, işi zorlaştırdık. Aydınlık bir alan alanın içinde e, yalnızca koyu renkli bir e, bölgeyi bulmasını istiyoruz. Temel prensipler aynı, ancak bu görsel açıdan e, diğerinden daha zor ayırt edilen, ayırt edilebilen e, bir şey. Gittikçe öğrencimizden daha zor e, şeyleri yapabilmesini bekliyoruz açıkçası. Sıradaki görselimizde bir üçgen ve üç tane e, dairemiz var. Burada iş önemli bir noktaya e, geliyor. Artık e, çocuğumuz, öğrencimiz e, belli görselleri takip edebiliyor, arayıp bulabiliyor, uzanıp alabiliyor. Yani el göz koordinasyonu gelişti, e, nesneleri e, bulabiliyor, takip edebiliyor. Önemli nokta şu ki bu nesnelerin ne olduğunu öğrenmesi. Yani görsel ayırt edicilik dediğimiz, yani tam anlamıyla bir görsel algılamanın ilk e, giriş aşaması diyebiliriz buna. Yani buradaki görsellerden herhangi birisinin diğerinden adı önemli değil, e, henüz bir şey öğrenmiyoruz e, ya da öğrenmeye başlamadık. Onun ilk temel aşamasından bahsediyorum. Bu aşamada herhangi birisinin diğerinden farklı olup olmadığını anlayabilmek burada çok önemli. Eğer öğrencimiz bu diğerinden farklı diyebiliyorsa artık bir görsel e, ayırt ediciliğe adım atabilmiş demektir ve burada anlamlandırmaya başlayabiliriz. Yani ona üçgen diyebiliriz ve üçgeni tanımlayabiliriz. İşte kenarları düz, diğerleri e, yuvarlak, sivri uçları var gibi ve ona üçgen adını verebiliriz. Diğerine de daire adını verebiliriz. Burası artık görsel algının işleyebileceğimiz e, kısmı diyebiliriz. Temel görsel ayırt edicilik, yani geometrik şekilleri ayırt edebilmek aslında bizim e, ileride okuma yazma öğrenmemizi de sağlayacak e, şey. Burada gördüğümüz gibi Latin alfabesindeki hemen bütün harfler e, aslında daire, kare, üçgen gibi e, geometrik şekillerin e, birer kombinasyonu, eklenip çıkarılmış e, şekilleri. Şu anda çok büyük, e, evet, ama zamanla bunlar küçülterek e, ve harfleri ulayarak her çocuk nasıl okuma yazma öğreniyorsa biz de aynı şekilde okuma yazmayı öğrenebiliyoruz. Ama bundan çok daha önemli olan e, şey gerçek yaşamdaki nesneleri ve görselleri öğrenmek. Bu çok büyük bir e, bilgi kapasitesi gerektiriyor ve biz e, burada ders ortamında ya da e, ailelerimiz evlerinde e, gerek dijital oyunlarda gerek çevremizdeki nesnelerle görmeyi öğreniyoruz. Gerçek nesnelerde de öğreniyoruz, ekran karşısında da öğreniyoruz. Ekran karşısında olmanın, yani dijital araçların ya da resimli kartların avantajları da var, dezavantajları da var. Biz tabii ki sınıf ortamında öncelikle görseli, görsel bilgiyi e, temel olarak oluşturmakla e, yükümlüyüz. Burada gördüğünüz gibi karmaşık bir e, durum var. Aslında e, yukarıdaki işte mavi e, üçgen, siyah e, daire ve kırmızı kare aslında küçükler ama beyaz bir e, arka planda çok rahatlıkla az gören çocuklar tarafından bir noktada ayırt edilebiliyor. Ancak büyük olmalarına karşın iç içe girdiklerinde, renk karmaşası oluştuğunda işler zorlaşmaya başlıyor. Buradaki mesele, görmenin bu meselesi aslında karmaşıklıkla ilgili bir şey ve biz bu karmaşıklığı temel düzeyde çözmeyi öğrenmek durumundayız.
Ki bir e, resim yapabilelim, e, onu boyayabilelim ve bu karmaşanın altından çıkabilelim. Buradaki helikopteri bizim az gören bir e, öğrencimiz yaptı ve e, onu renklendirdik. Ancak bunu biz aşama aşama yaptık. Yani önce e, o gövdeyi oluşturan e, elipsi e, çizdik. Daha sonra kuyruk kısmını ekledik. İkisini beraber tekrar çizdik. Sonra diğer parçaları beş altı katmanda ve her biri tekrar olacak şekilde yaptık ve temeli yine geometri. Burada mesele sadece resim çizebilmek e, değil, bir görseli belleğimize e, alabilmek ve yeri geldiğinde onu e, bir yerde gördüğümüzde, karşılaştığımızda e, görsel belleğimizle eşleyebilmek ve bu bir helikopter, bu bir e, çiçek, bu bir bardak diyebilmek ve bunları günlük hayatımızda kullanabilmek. E, günlük hayatımızda zaten hemen hemen e, her şey, e, insan üretimi olan e, hemen hemen e, her şey geometrik e, şekilde düzenlenmiş. Bu hayatı kolaylaştırıyor. Nesneleri rahat bir şekilde yerleştirmemizi e, sağlıyor. Evet, birbirlerine çok benziyorlar. Ancak e, öğrenildiğinde aslında geometrik altyapı e, günlük hayatta bizim birçok işimizi görüyor. Eğer e, doğada yaşıyor e, olsaydık işimiz çok çok daha zor olacaktı. Yine işte parklar temel renklerle ve çizgilerle, çubuklarla ve geometrik şekillerle oluşuyor. Yani günlük hayatımızda temel geometriyi ders ortamında, sınıf ortamında, eğitim ortamında gördüğümüzde aslında işimiz çok çok kolaylaşıyor. Geometri hayatımızın her yerinde e, var. İç mekanlarda, dış mekanlarda, e, alışveriş merkezlerimizde, oyun alanlarında her yerde e, geometri var. İşte biz de bunun ilk temellerini sınıf ortamında atıyoruz ama mutlaka ve mutlaka e, hayatın içinde bunlar deneyimlenmeli. Ancak görsel öğrenme e, kısmı temelde bizim çok yalın görsellerimizde e, başlıyor. Burada sadece işte bir sandalye var. Biz e, burada sadece alıp e, çocuğu karşımıza işte bu bir sandalye e, diyerek bu süreci tabii ki e, ilerletemeyiz. Bunların mutlaka oyunlaştırılması e, gerekiyor. E, nesne öğrenilebilecek, görsel öğrenilebilecek birçok dijital e, uygulama var. Resimli kartlar var, oyunlar var, e, eşleştirmeler var, karşı, kart eşleştirmeleri, oyunlar, her türlü e, malzeme, e, hatta birçoğu ücretsiz olarak, e, dijital oyun olarak bulunabiliyor. Ancak biz bunun içeriğinden, yani e, görselin nasıl, hangi şekilde sunulması gerektiğinden biraz e, bahsedelim. Olabildiğince yalın, beyaz zeminde siyah, siyah zeminde beyaz, e, kalabalıklaştırılmamış bir şekilde yalın olarak e, başlamamız gerekiyor. Bir de e, nesneler e, Tabii ki bu bir işte sandalye ama sandalye var, sandalye var. Bir çeşit çeşit sandalye var. Yani bir e, sandalye kümesi de kafamızda oluşturabilmemiz gerekiyor. Sandalyenin farklı açılardan görünüşü var. Bu deneyim zenginliğini e, farklı farklı materyallerle mutlaka e, sağlamamız e, gerekiyor. Ancak önemli olan başlangıçta yalınlık ve dikkat etseniz işte sandalye, tava gibi günlük hayatımızda doğrudan karşılığı olan, e, karşılaşma şansımızın çok olduğu e, görsellerle başlamamız gerekiyor. İşte ev araçlarından ütü, işte yine siyah e, içinde beyaz bir çatal, çünkü normalde gri, beyazın içinde ya da siyahın içinde de görünmesi bir nebze zor olduğu için e, burada bir plastik e, çatal kullandım örneğin. Bir elma, bunların hepsinin e, dijital oyunları mümkün. Biraz daha iş ilerledikçe, yaş büyüdükçe, ilgi alanları e, çeşitlendikçe helikopter, e, bu bir çizim, e, Eyfel Kulesi'nin kendisi değil. Yavaş yavaş çizimlere de, yani e, bir görselin kendisi değil, onun belli bir e, şekilde aktarılmış, yalınlaştırılmış halini de işin içine sokmamız gerekiyor. İnsan yüzleri. E, tabii ki saf bir insan yüzü, yani bir fotoğraftaki insan yüzü başlangıçta oldukça kalabalık e, ve aynı zamanda e, iç içe geçmiş, belirli alanları oldukça nötr olan e, görseller. Bunları da biraz basitleştirmek gerekiyor açıkçası. E, gözün parçalarını tek tek, e, yüzün parçalarını tek tek çalışmak, e, incelemek, e, çocuğun ilgisini çekebilmek çok çok önemli. Ancak bunu daha da tabii ki bir de yüz ifadeleri var. İşte mutlu, mutsuz, üzgün e, vesaire. Bunları da çalışmak gerekiyor ama bunları basitleştirmek için örneğin e, emojileri e, kullanabiliriz. E, iki göz ve ağız. Daha sonra bunları oturttuktan sonra yavaş yavaş e, zorlaştırarak her birini tekrar teker teker işte üzgün, e, sinirli, e, mutsuz, mutlu e, gibi giderek insan yüzüne, gerçek insan yüzüne daha da yakın olacak e, şekilde insan yüzüne daha da yaklaştırarak yine basitten karmaşığa doğru gidiyoruz. Yine insan vücudu. Onun özellikle tabii ki kol, bacak, gövde, kafa öğreniyoruz. Ancak bir insan ne iş yapıyor? O anda ne yapıyor? İşte çömelmek, ayağa kalkmak, e, zıplıyor olmak. Bunları tek tek e, tanımak gerekiyor. Bir insanın e, duruşundan, vücudun oranlarından e, yaşını tahmin edebilmek, karşıdan gelen bir silüetin e, bize doğru gelen bir silüetin tanıdık mı yabancı mı olduğunu, kaç yaşlarında olabileceğini, cinsiyetini ayırt etmek için e, çalışmalar yapmamız e, gerekiyor. Bu karmaşayı önlemek için yine belirli gölgelerden, silüet fotoğraflardan faydalanıyoruz.
Ve daha çok e, karmaşık e, vücutları, iç içe geçmiş e, vücutları. Çünkü az gören bir birey e, ortalama olarak birkaç metreden sonra bir silüet olarak insanları algılayabiliyor. E, ve insanların arasında hem hareket edebilmek hem onları anlayabilmek, kendine doğru mu geliyor yoksa yanından mı geçiyor, e, kabaca niyeti e, ne, bunları anlayabilmek günlük yaşam bilgisi için çok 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 önemli şeyler. Çocuklar top oynuyorlar, gerçek bir e, görüntü. Renk karmaşası var. E, daha önce basitleştirerek çalıştığımız şeyleri daha sonra burada e, bu görsel üzerinde kullanabiliriz. Ve bunların örneğin ayrıntılarını hiç fark etmeden çocuk olup olmadığını anlayabiliyoruz. Uzaktan da anlayabiliriz. Çünkü işte kafa vücut oranı, vücutlarını kullanışı yetişkin bir insan oranlarından çok çok e, farklı. Bütün bunları ayrıntılarıyla çalışmamız gerekiyor. Spor yaparken e, insan, farklı açılardan e, insanlar. Bunları tek tek çalışabiliriz ama mutlaka oyunlaştırarak, mutlaka eğlenceli bir e, şekilde. İnsanlar farklı kültürlerden, farklı kıyafetlerle, farklı beden hareketlerinde, farklı araçlar kullanırken hepsini çalışmamız, bir şey izlerken durdurup bakmamız, incelememiz çok önemli. Burada merak oluşturmak çok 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 önemli. Çünkü bütün bunlar günlük hayatta kullanılacak şeyler. E, mekan, mimari, e, insan ve çevresi içinde e, çok fazla şey çalışabiliriz. İşte ağaçlardan, ağaçların türü, arka taraftaki yapı, onun işte bir bina mı, gökdelen mi oldu yoksa köprü mü oldu? Bunlar üzerine uzun uzun incelemeler e, yapabiliriz. Çok farklı görseller kullanabiliriz. Çok nadir e, görülebilen bir e, işte uçan balon, bunları büyütebiliriz, e, küçültebiliriz. E, coğrafi bilgiler, bir hayat bilgisi e, buna e, ekleyebiliriz. Görmek üzere, gördüğü şeydeki ayrıntıları merak etmek üzere dünyada çok ilginç şeyler e, olduğunu e, çocuğa görsel olarak çok ilginç şeyler olduğunu, yalnızca bir anlatı ya da hikaye, deneyim değil, görsel olarak da bunların ilginç olduğunu çocuğa hissettirmek ve tanıştırmak gerekiyor ki kendisi karşılaştığı şeyleri bir incelesin, bir merak etsin. İzmir e, Saat Kulesi, e, yanında işte e, palmiye ağaçları, coğrafya, iklim, buna göre değişen e, ağaçlar, hepsini konumuza dahil edebiliriz. Piramitler, yani bir işimize yaramayacak belki e, hayat boyunca e, ama bunun nasıl olduğunu, işte bir insanın bunun yanında ne kadar küçük kaldığını orantılayabilmek hayat bilgisi için çok çok önemli. İşte gökdelen var, yüksek ama ne kadar yüksek? Bunların hepsini belli orantılarla büyüterek, küçülterek çocuklarla çalışıyoruz. Bir antik tiyatro, İşleri karmaşıklaştırabiliriz. İşte burada kaç e, at var gibi. İpuçlarını değerlendirerek, yani tamamını görmediğimiz e, kalabalığın içindeki nesneleri ayırt edebilmek bizim günlük hayatımızda da mutlaka kullanacağımız şeyler. Tabii ki bu sadece masa başında olmuyor. Spor çalışmalarıyla, e, günlük yaşam çalışmalarıyla, bağımsız hareket çalışmalarıyla, el göz koordinasyonuyla bunların hepsi bir bütün olarak desteklenmeli. Biz burada yalnızca e, masa başı kısmından e, bahsediyoruz ama temel olarak çok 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 önemli. İşleri biraz zorlaştırabiliriz. Yani e, evet, yalın bir görsel, bir el ama onu perdeleyerek, parçalayarak, bozarak parçadan bütüne, yani küçük bir parçasını gördüğümüz e, bir nesnenin toplamda e, ne olduğunu anlayabilmek de önemli. Yine günlük hayatta biz bu tip ipuçlarını kullanarak hayatımızı sürdürüyoruz zaten. Parçalanmış, bozulmuş ve ters çevrilmiş. Bunun da bir kedi olduğunu anlayabilmemiz gerekiyor. Yine aynı mantıkla bir bisiklet ve bir adam. E, cinsiyetine varana kadar, e, yaşını tahmin edebilmeye kadar, bindiği şeyin ne olduğunu anlayabilene kadar bu işleri zorlayabiliriz. E, Pandayı bul e, oyunu. Bunu e, basitleştirebiliyoruz, zorlaştırabiliyoruz. Biraz büyüterek altı yedi tane e, kardan adamın içinde pandayı bulabiliyoruz. E, ya da e, tam ekranı, e, tam görselle doldurarak bu tür oyunları gelişim için, görsel gelişim için, ayırt edicilik için e, kullanabiliyoruz. Çok çok da eğleniyor çocuklar. Gelelim e, sembolik anlatımlara. E, semboller çok önemli çünkü gerçek hayatta böyle bir şey yok. Bu basitleştirilmiş bir e, anlatım. E, bunları hayatta çok çok e, görüyoruz. İşte tuvaletlerde, tabelalarda, birçok e, yerde görüyoruz. Bunları da oturup en yaygın kullanılanları burada olduğu gibi e, oturup çalışmamız, öğrenmemiz gerekiyor ve buradaki e, görseller gibi bunların birçoğu e, aslında işte bir e, televizyon, e, başka bir kar tanesi, işte kadın erkek e, sembolü, bir kahve fincanı her zaman gördüğümüz gibi değil. İşte bir sinema film makinesi çocuk, çocuğun gerçekten karşılaşabileceği bir şey e, değil. Ancak bunlar hem dijital dünyada hem de gerçek hayatta, tabelalarda e, ve yönlendirmelerde çokça kullanılıyor. E, burada pek net görünmüyor olabilir. Bir dünya e, haritası e, ve işte ülkelere bölünmemiş en sade haliyle kıtalardan başlayıp e, denizler, karalar şeklinde öğrenip sonra ülkelere bunu e, bölebiliyoruz. İşte ülkemiz nerede? Doğuda ne var? Batıda ne var? Almanya nerede? Avustralya nerede? Hindistan nerede? Bir genel kültür bilgisi ama sadece bir bilgi birikimi değil, görmeye olan merakın ve görsel bilginin artırılması burada bizim için önemli olan az gören çocuklarda. Ve tabii ki e, figürler. Cinsiyetine, ne yöne doğru koşuyor, hızlı mı koşuyor, yavaş mı koşuyor?
Yürüyor mu yoksa koşuyor mu yoksa hafif tempoyla e, koşuyor mu? Neler hissediyor acaba? Neşeli mi, keyfi yerinde mi? İşte yaylanarak yürüyor. Bir insanın yürüyüşünde, beden hareketlerinde duygularının e, dışa vurumu vardır. Bunlara kadar rahatlıkla çalışabiliriz. Evet, kadın, erkek mi, cinsiyeti ne? Yürüyor mu yoksa hızlıca, e, hafifçe koşuyor mu? Ve hangi yöne doğru koşuyor? Bütün bunlar çeşitlendirebilir. Çünkü çocukların hep bizim e, eğitimcilerin desteğine ihtiyacı var. Kendilerinin yürüyen, e, hızlıca yürüyen ya da e, hafif tempoyla koşan bir insanı e, kendi başlarına e, ayırt etme kabiliyetleri görme dezavantajından dolayı olmayabilir. Ancak biz onları tanıttıktan sonra bunları hızlıca öğrenebiliyorlar. Bir insanın mesleğini e, çıkarsayabilmek. Hayvanları tanımak, hareket biçimlerinden, bedenlerinden. Gifler kullanıyoruz. Zıplıyor, alkışlıyor. E, fark ettiyseniz giderek daha gerçek görüntülere doğru ilerliyoruz. Top sektiriyor. Çizgi filmler, filmler oldukça oldukça karışık şeyler. Farklı açılardan, farklı kamera açılarıyla çekilmiş, olay örgüsü gerçek hayatta olduğu gibi değil, zamansal sıçramalar var, yakın plan çekimler var, genel e, plan çekimleri var ve bunlar belli bir kurguyla karşımıza çıkıyor. Ancak çocukların bunları zihinlerinde olgunlaştırabilmesi için çok temel, e, yavaş hareket eden, e, planların geçişleri çok yavaş e, görsellere ihtiyacımız var ve aynı zamanda bizim rehberliğimize, onları tanıtmamıza ihtiyaçları var. Ve böylece zamanla yine bu da basit bir e, stop motion e, animasyon, e, oldukça yalın bir arka plan ve e, buradaki e, nesneler kendi kendine yavaş yavaş oluşuyor. Karmaşık olanlara daha sonra zamanla e, geçiyoruz. Gerçek görüntüler, evet, spor e, müsabakaları, ancak seçtiğim görüntü neredeyse siyah beyaz e, ve hikayeyi bize yalın bir şekilde anlatıyor. Hareketler hızlı ama bu görüntüleri hızlandırabiliriz, yavaşlatabiliriz, tanıtabiliriz. Yalından karmaşa e, doğru. Burada da yine kayak yapan bir insan ısınma hareketleri yapıyor. Hareket halinde bir kamera, hareket halinde bir e, nesne, o da hareket halinde ve ikisi de mekan içinde ve zaman içinde e, yol alıyorlar. Ancak burada takip yapmak kolay, tanımlamak kolay. Yavaş yavaş çocuk bir video izleyebilir hale geliyor. Çünkü video izlemek, dinlemekten bahsetmiyorum, dikkat edin. Video izlemek şu anda bizlerin de, az gören çocukların da ve bütün çocukların da e, temel bilgi kaynağı neredeyse. E, çünkü artık e, Çağımızda birçok e, bilgi bu şekilde aktarılıyor. Bilgi derken akademik bilgiyi kastetmiyorum. Yaşam bilgisi, yaşamın içinde yer alabilme, e, belli bir kültüre ait olma bilgisi. Giderek karmaşıklaşıyor ve hızlanıyor. Spor müsabakalarını kullanabiliriz, meslekleri e, kullanabiliriz, günlük hayat videolarını kullanabiliriz. Ancak basitten karmaşığa doğru e, gittiğimizde bir videoyu takip edebilmek çok önemli ve burada da Charlie Chaplin'in bir e, filmini e, seçtim. E, siyah beyaz kameralar e, oldukça sabit e, ve tek kişi var ve bundan sonra da artık yavaş yavaş daha karmaşık e, çizgi filmleri ve daha sonrasında işte videoları e, ve uzun metrajlı filmleri izlemeye geçebiliriz. E, yine tekrar etmek istiyorum. Görsel bilgiyi edinmede ekranda hareketli görsel izlemek, video ya, ya da film izleyebilmek çok çok e, önemli. Az gören çocuklarımızı dinleyerek bilgi almaktansa e, görerek, izleyerek bilgi almak ve o bilgiyi de yaşam içinde gerekli yerlerde e, yine yaşam pratiğinde kullanabilmek e, bizler için çok önemli. Çünkü e, hayat böyle e, ilerliyor. Olabildiğince görmesini iyi kullanmak ve e, yaşamın içinde o bilgiyle e, yer alabilmek çok çok e, önemli. Ben işin sadece görsel algı kısmını, e, ekran başında, masa başında e, yapılan kısmını e, anlattım. Bütün buradaki deneyimlerin yaşama mutlaka taşınması ve çocuk tarafından deneyimlenmesi elbette e, gerekiyor. Bunun için işte günlük yaşam, öz bakım, özellikle e, spor ve bağımsız yaşam kültürü çok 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 önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, faydalı e, olabildiysem e, ben de çok mutlu olurum.